Halı sahaların Şampiyonlar Ligi, Milyoner Rakip Bul Ligi Isparta'da günün en çok merak edilen maçı biraz önce tamamlandı. Tamam mı devam mı maçı denilebilirdi playofflar öncesi. Akademi Futbol kartlar yeniden dağıtıldı dedi. Sanırım da lider oldular bu maçın sonucuyla. Akademi Futbol'un değerli oyuncuları Ekrem ve Fatih ile beraberiz. Zor bir maçtı, kazandınız, geri döndünüz, lider oldunuz. Neler düşünüyorsun Ekrem, senle başlayalım.
E, fizik mücadele yüksek bir maçtı. Rakibimiz de çok diri takım. E, onlar da zaten e, yüksek puanlı. E, ligin en iyi takımlarından. Bugün iyi mücadele ettik. E, yetenekli ayaklarımızla golü bulduk. E, geri döndük. Puan tablosunda da galiba öne geçtik. Fatih abi çok iyiydi bugün. E, soldan çok hem defansif hem ofansif anlamda e, gayet iyi oy- oyun oynadı. Ben de biraz sakatlığım vardı. Ön libero'yu tutmaya çalıştım. O kadar yani söyleyeceklerim.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Fatih, sana da sözü bırakmak istiyorum artık buraya kadar gelmişken. Önceki maçta da golüm vardı. Bugün de perdeyi açtın. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle iki takım için de güzel bir maç oldu. Gerçekten birbirine saygı duyan, duyan e, kaliteli bir maç oldu. İstediğimizi, konuştuğumuzu takım olarak sahaya yansıttık. Bundan sonraki maçlarda yine aynı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Takım iki takıma da çok teşekkür ederim. Birbirine saygılı oyundan dolayı, kaliteli oyundan dolayı size de çok teşekkür ederim. Diğer takım arkadaşlarımıza da, rakiplere de başarılar diliyorum.
Bizler de sizleri başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz. Sizin e, önünüzde tekrardan bir yenileme yapmak istiyorum. Gerçekten bugün yani bu maçı izleyenler futbola doymuştur diye düşünüyorum. Bizim böyle iyi maçlara ihtiyacımız var diyerek her iki takımı da tebrik ediyorum. Galibiyetten dolayı sizleri kutlarım. İyi akşamlar.
Teşekkür.